Number One T V'de şimdi internet geyiklerine bakacağız sevgili arkadaşlar. Çok da hoş internet geyiklerimiz varmış bugün. Nedir bunlar? İnternet geyiklerinde bulduğumuz Türk insanların çok enteresan isimleri var, soyadları var, onlara bakacağız. Bayram Amca, Necati Yenge, Coşkun Aptal. Tamamen internet kaynaklıdır arkadaşlar. Gurban Yalama, Gülsen Motor, Hacı Benzin. Abi bu nasıl bir isim Hacı abi? Çok enteresan. Burhanettin Curt, Haziment Pet. Aa, çok güzel bir isim. Mak, bunu söylemeyelim. Hafize Kazma, Sadık Öküz, Gülten Safra. Çok enteresan isimler. İbrahim Kümes, Selami Meta. <laughs> Metalar dünyasında metamorfoz değil mi böyle? Zeki Dandik ve eşi Döndü Dandik. Çok güzel bir çift. <laughs> Tebrik ediyorum onları. Çeşminas Kaz, Bağdagül Kımıl. Merhabalar, merhabalar. Kiminle görüşüyorum? Bağdagül Kımıl ben. Aa, hoş geldiniz Bağdagül Hanım. Ve Hasan Star. Baba ne isim be? Onur Star olsaydım ya ben de. Hasan Star. Ve son bir Abdüssamet Ot. Çok güzel isimler gerçekten sevgili arkadaşlar. Benim de ismim enteresan diyenler göndersin. Şimdi bir amatör cover var, süper. Ardından buradayız.